Bir hayal edin. İki ezeli rakibin transferde yaşadığı anlaşmazlık üzerine Victor Osimhen'in bir sezon Fenerbahçe'de, bir sezon Galatasaray'da oynamasına karar verilse ne olurdu? Benzer bir karar yıllar önce İspanya'da gerçek oldu. bin dokuz yüz elli üç yılında Kolombiya ekibi Millonarios'ta forma giyen Alfredo Di Stefano, dostluk turnuvası için geldiği İspanya'da yaptıklarıyla herkesi kendine hayran bıraktı. Transfer için hızlı davranan Barcelona oldu ve oyuncu zorlu geçen görüşmelerin ardından kente geldi. Hatta Katalan ekibiyle hazırlık maçlarına dahi çıktı. Ancak Futbol Federasyonu Millonarios'un onayının olmadığını gerekçe göstererek transferi geçersiz saydı. FIFA'nın kararı ise oyuncunun Barcelona'da oynayabileceği yönündeydi fakat Real Madrid Başkanı Santiago Bernabéu devreye İspanya lideri General Franco'yu soktu. Franco'nun da etkisiyle İspanya Futbol Federasyonu Di Stefano'nun bir sezon Real Madrid, bir sezon Barcelona'da oynaması yönünde karar verdi ve bu karar kulüpler tarafından da kabul edildi. Fakat Barcelona idmanlara ve hazırlık maçlarına kendileriyle çıkmış olan oyuncunun ilk olarak Real Madrid'de oynatılması kararına itiraz etti ve tepki olarak transferden çekildiğini duyurdu. Böylece Di Stefano'nun Real Madrid'e transferi kesinleşmiş oldu. İspanyol oyuncu on bir sene kaldığı Real Madrid'de sahaya çıktı, üç yüz doksan iki maçta üç yüz beş gole imza attı. sekiz lig, beş Şampiyon Kulüpler Kupası gibi pek çok başarı kazanarak kulüp tarihinin en büyük efsanelerinden biri haline geldi.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.